TRT Çocuk kanalımızın en sevilen animasyonlarından birinin daha beyaz perdeye aktarmanın biz mutluluğunu yaşıyoruz. Aslında aileler biliyorlar ki biz geleneksel kodlarımızı, yerli ve milli değerlerimizi içeriklerimizde, çizgi filmlerimizde ön plana çıkarıyoruz. Dolayısıyla TRT ve TRT Çocuk özelinde aileler arasında çok güçlü bir güven ilişkisi inşa ediyor. Bu güvenin, bu başarının bir yansıması olarak 2022 yılında 7 tane animasyon filmini beyaz perdeye taşıdık. Bu animasyon filmleri 3,5 milyonu aşkın bir izleyici tarafından beğeniyle karşılandı. Buradan aldığımız güçle de 2023 yılının ilk animasyon filmini Rafadan Tayfa, Galaktik Tayfa olarak biz beyaz perdeye taşımak istedik.
Rafadan Tayfa Türkiye'nin bir markası. Son dönemde Türkiye'de hem dizi sektörü hem animasyon sektörü genç yeteneklerimizin de sayesinde oldukça güzel bir ivme yakalamış durumda.
Rafadan Tayfa aynı zamanda teknolojiyle birleştiren çağımızın yeni nesil filmini oluşturuyor aslında. Animasyon prodüksiyonları konusunda bu teknolojinin Türkiye'de gelişmesi konusunda da bir öncülük eden bir filmimiz.
Bugün çok güzel bir gala gerçekleştirdik gerçekten ve çok güzel heyecanlar yaşıyoruz. Tabii buraya gelene kadar 3 tane sinema filmimiz yaptık. Yani bu üçüncüsü. İlki Dehliz Macerası'ydı. Türk sinema tarihine gerçekten adını altın harflerle yazdırdı. Aslında tüm sinema salonu sahiplerinin yerli yapımlara güvenini arttırdı ve gerçekten yerli yapımların önü açıldı diyebiliriz ve Göbekli Tepe ile ne yaptık? 3,5 milyon gişe yaptık ve bu da yine 3 filmimiz olduğu gibi TRT ortak yapımı filmimiz. Tabii bugün artık Galaktik Tayfa yaptık. Kendimizi geçmeye çalışıyoruz. 3,5 milyon çok zor bir rakam. Sloganımız şu: gelmiş geçmiş en galaktik Rafadan macerası. Türkiye'de ilk defa 81 ilde aynı anda bir sinema filmi girecek. Arkadaşlarımız, anne babaları ve dede ve neneleriyle 3 kuşak bir arada keyifli vakit geçirecekler.
Rafadan Tayfa'nın 3. sinema filmi 6 Ocak Cuma'dan itibaren vizyona girecek ve tüm Türkiye'de yine milyonlarca izleyiciye ulaşacak diye düşünüyoruz. Çok başka sürprizlerimiz de var. Bu sürprizler için hem TRT Sinema'yı hem TRT Çocuk'u tüm izleyicilerimiz takip etsinler.
Çok güzel geçti.
Efsane geçti.
En son roketi fırlattığı kısmı çok beğendim.
Yani en güzel yer Zobi'nin uzayda değil yeryüzünde olması.
Zobi'nin gelişi etkiledi
Film muhteşemdi. Milli teknoloji hamlesini hepimizin içine işleyen bir film.
Zaten bir iptila oluşturmuş bir seri bu. O anlamda o kadar önemli buluyorum ki özellikle uzay, teknoloji alanında bu tayfayı uzaya taşımak harika bir fikir. Galaktik tayfayı kaçırmasınlar, onunla beraber uzaya uçsunlar.
TRT Sinema ve TRT'nin ortak yapımcı olduğu filmler yine gişeler ve festivallerde de olmaya devam ediyor. 2022 yılını çok güzel kapattık. Toplam yaklaşık 7 milyon izleyici sinemada TRT ortak yapımı ana akım filmlere geldi. Ana akım ve animasyon filmlere geldi. Bunun haricinde 117 tane ödül aldı TRT ortak yapımları. 2023 yılında da yine güçlü yapımlarımızla animasyon alanında, ana akım filmleri alanında, 12 Punto gibi festival alanında tüm TRT ortak yapımlarıyla yine sahada olacağız. İlk filmimiz Galaktik Tayfa. Rafadan Tayfa çok büyük bir marka biliyorsunuz. İlkiyle 1.8 milyon, ikincisiyle 3,5 milyon gişe yapmış ve rekorlar kırmıştı. Bu galaktik macerayla da inşallah yepyeni rekorları hedefliyoruz ve bekliyoruz.